Taylar Stad'daki emrinde start verildi ve Mimar Sinan koşusu başladı. Toplu ve çıkışın ardından orta kulvardan gelen 1 numaralı Çapraz liderliği alıyor. 10 numaralı Eylül Fırtınası geldi, ikinciliğe girdi. Yatko dış kulvardan üçüncülüğe sokuluyor. 8 numaralı Yesare hemen içinde. Onların bir boy kadar gerilerinde orta kulvarda Gökdeniz, hemen dışında 5 numaralı King Soga dolanıyor. Tempoyu artıran 1 numaralı Çapraz farkı 4 boya kadar çıkarttı. 10 numaralı Eylül Fırtınası ikincilik yerini koruyor. 12 boy kadar gerisi 7 numaralı Yatko. Onun bir boy kadar gerisinde Gökdeniz. Dış kulvarda King Soga, iç kulvarda Yesare üçlüsü. Bu üçlünün bir boy kadar gerisi Sweet Mistress. Bunun hemen sağrısında 4 numaralı Grey Cliff. Onun bir boy kadar gerisinde Goldat, hemen sağrısında 6 numaralı Sophie, grubun gerisinde 9 numaralı Bebek Kafe sırasıyla koşunun 1600 start yeri geçiliyor. Yaklaşık 5 boy kadar 1 numaralı Çapraz liderini koruyor. 10 numaralı Eylül Fırtınası takibe devam ediyor. Onun 4 boy kadar gerisinde orta kulvarda 7 numaralı Yatko. Onun 2 boy kadar gerisinde Yesari. Onun hemen sağrısında 3 numaralı Gökdeniz. Bunun hemen sağrısında 5 numaralı King Sogo. Onun yanında 4 numaralı Grey Cliff, 1 boy kadar gerisi Sweet Mistress. Onun 1 boy kadar gerisinde Sufi. İç kulvarda Goldat, daha sonra 9 numaralı Bebek Kafe sırası devam ederken koşunun da 1200 metre start yeri geçiliyor. 1 numaralı Çapraz'ın 3 boy kadar liderliği var. Yine takipte olan Safkan 10 numaralı Eylül Fırtınası. Onun 1,5 boy kadar gerisinde yerini koruyan bir diğer Safkan Yatko. Onun 1 boy kadar gerisinde Gökdeniz King Sogo ikilisi, hemen yanlarında 4 numaralı Grey Cliff sokulmaya çalışırken koşunun da 1 metre start yeri geçiliyor. 3 boy kadar 1 numaralı liderini koruyor Çapraz. 10 numaralı Eylül Fırtınası takibe devam ediyor. Üçlüdeki yerini koruyor 7 numaralı orta kulvardaki Yatko. 4. dış kulvardan Grey Cliff'in sokulma çabaları var ve koşunun da son 800'ü geçiliyor. 2 boy kadar 1 numaralı liderini Çapraz koruyor. 10 numaralı Eylül Fırtınası farkı azaltmaya çalışıyor. 4 boy kadar gerilerinde orta kulvarda Yatko'nun hemen dışına 4 numaralı Grey Cliff sokulmaya çalışırken Sufi de geri plandan öndeki mücadele Sweet Mistress'ta takip almış durumda ve son 600 metreye doğru gerilirken orta kulvardan dolanıp gelen 10 numaralı Eylül Fırtınası 1 numaralı Çapraz'ın dışına kadar dolandı ve son viraj dönülür dönülmez temposunu arttıran 10 numaralı Eylül Fırtınası 1 numaralı Çapraz'dan kurtulmaya çalışıp farkı da bir boya kadar çıkartıyor. Geri plandan Sufi'nin ataklarını izliyorum. Sweet Mistress da geri plandan gelmeye çalışan bir diğer safkan konumunda 10 numaralı Eylül Fırtınası 2 boy kadar lider. Orta kulvardan Sufi, dış kulvardan Sweet Mistress gelmeye çalışıyorlar. İç kulvardaki Eylül Fırtınası, orta kulvardan gelen Sufi, dışından gelen 11 numaralı Sweet Mistress yakalamaya çalışıyor. Eylül Fırtınası, Sufi, Sweet Mistress arasında müthiş bir mücadele başlıyor. İç kulvarda Eylül Fırtınası direnmeye çalışıyor. Dışarıdan Sweet Mistress geliyor. Eylül Fırtınası lider, Sweet Mistress geliyor. Eylül Fırtınası lider, Sweet Mistress geliyor. Eylül Fırtınası lider ve Mimar Sinan koşusunu İsmail Adioğlu'nun 10 numaralı Eylül Fırtınası safkanı Fuat Çakal'la kazanıyor. 11 numaralı Sweet Mistress ikinci, 6 numaralı Sufi üçüncü, 9 numaralı Bebek Kafe dördüncü oldu. Açık Mimar Sinan koşusunu İsmail Adioğlu'nun 10 numaralı Eylül Fırtınası isimli tayı Fuat Çakal'la kazandı.